Evet arkadaşlar, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, TÜMOSAN seksen yetmiş beşi ta-, göstereceğim sizlere. E, bu seksen yetmiş beşimizin e, şu anda e, garantisi var TÜMOSAN. Hemen debriyaj arızası varmış arkadaşlar traktörümüzde. Traktörümüzü söktük gördüğünüz gibi. Ortadan ikiye böldük. Ciğerini karaciğerini ayırdık. Ee, baskımızda e, geçici bir çizikler olduğu için baskımızı yenileyeceğiz arkadaşlar. Balatımızı da aynı şekilde yenileyeceğiz. Bilyelerini yenileyeceğiz. Ee, bu normalde bir kepçe. Kepçe olarak kullanılıyor. Ee, bu, bu arada kimin onu da gösterelim sizlere arkadaşlar. Ee, bu ara, bu araç normalde e, jandarmamızın, bizim e, görev yapan asker abilerimizin kullandığı bir traktör. Şöyle içine girdiğimiz zaman kabinli bu arada, klimalı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek içine girelim. Ee, arkadaşlar içine girdiğimiz zaman içinde bize şurada bir sigorta e, şeyi karşılıyor. Burada radyo varmış. Askeri araç olduğu için sökmüşler. Burada ışıklarımız var. Şeylerimiz, tepe lambamız, arka ön şeylerimiz. Bu sıcaklık ve e, soğuk klima şeysi. Bu uyarı lambası dediğim gibi. Bu ön far veya arka. Bu tepe lambası. Bunlar sileceklerimiz. Ee, ondan sonra burada bir gazımız var. Burada bir çeker düğmemiz var. Ee, şu altta da bir sigorta tablomuz var. Gördüğünüz gibi. Burada da normal farlarımız var. Traktörümüz bir, iki, üç takviyeli. Yani en ağır, orta takviye ve seri olmak üzere e, dört ileri. Gördüğünüz gibi burada da kepçemizin joystick'i. Şu an oynamıyor. Niye oynamıyor? Heh. Oynadı. Bozulmasın, elimizde kalmasın da. Ee, bu camlar gördüğünüz gibi şu, şu şekilde açılabiliyor, kapanabiliyor. Arka cam, arka camı şimdi açamayacağım. Kusura bakmayın arka cam için. Ee, gördüğünüz gibi koskocaman TÜMOSAN logosu. Ve bu, bu da şu şekilde açılıyor arkadaşlar. Şunu da göstereyim sizlere. Şöyle. Şu şekilde açılıyor. Bakın. Şöyle hem geliyor hem de şöyle istediğiniz ölçüde ayarlayabiliyorsunuz. Ee, arkadaşlar traktörümüzün aküsü sökük olduğu için sizlere gösteremiyorum. Lütfen kusuruma bakmayınız. Ee, şimdilik bu videoyu bu kadar da bitirmek istiyorum. Bir sonraki videoda inşallah topladığımızdan, topladıktan sonra fırsatımız olursa e, tekrar sizlere videosunu göstereceğim. Şimdilik benden bu kadar. Umarım e, videodan keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda sizlerle birlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.